Merhabalar, ben Zeynep Çoçga, Hakkari Yüksekova'lıyım. Şu an bulunduğumuz eğitim sıkıntısı olsun, iş sıkıntısı olsun, ulaşım sıkıntısından olsun ben İstanbul'a geldim. İstanbul'da Esenyurt'ta oturuyorum. Bulunduğum yerde iki sokak uzakta kütüphaneye geldim. Ben geldim buraya, gerçekten memleketimden soğudum biraz. Çünkü oradaki imkanlar çok çok kısıtlı. Doğru düzgün kütüphane bile yok. Yani kışta gidiyorsun kütüphaneye, çok çok soğuk. Ben kendi memleketimde kütüphaneye gitmek istiyorum. Neden oradaki öğrencilere daha fazla değer verilmiyor da buradaki öğrenciler, birinciler buradan çıkıyor. Mühendisler, doktorlar, ne güzel avukatlar buradan çıkıyor da bizim memleketimize çıkmıyor. Çünkü buradaki insanlara verilen değer daha fazla. Bizim orada 2-3 tane kütüphane var. Ben kendi köyümden olsun şebeke bile çekmiyor. Onun için buraya geldim. Neden ben evime gidip de sıcacık bir yemek yemiyorum ya da annemi, babamı, arkadaşlarımı falan görmüyorum? Neden? Ben kendim Yüksekova Anadolu Lisesi mezunuyum. Okulumdan olsun, başka okullardan olsun çok çok başarılı öğrenciler var. Oradaki öğrenciler İzmir'de, Van'da, daha çok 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 başka yerlerde ders çalışıyorlar, işlere gidiyorlar. Çünkü neden? Yüksekova'daki eğitim sıkıntısı, iş sıkıntısı, ulaşım sıkıntısı. Ben buradan Yüksekova İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, kaymakamlığa seslenmek istiyorum. Sizlerin geleceğini bizler inşa ediyoruz. Bizler bu temeli atıyoruz. Lütfen bu konu hakkında da biraz daha duyarlı olmanızı istiyoruz. Çünkü biz hepimiz heba oluyoruz bu milletin memleketinde. Neden ben şu an annemi, babamı, akrabalarımı göremiyorum? Çünkü oradaki sıkıntılardan dolayı.